Evet, bir mezuniyet töreni için diyor çekilen fotoğrafları asmak için yüz otuz beşe yüz seksenlik pano verilmiştir santimetre cinsinden. Diyor ki hangisine baskı yapılırsa bir yerleştirme yapılamaz. dörde üç olur mu arkadaşlar? dörde üç olur. Şöyle olur. dördü böyle verirsek dört santimetreyi, üç santimetreyi de böyle yaparsak yüz seksen dördün katı. yüz otuz beş de üçün katı. O halde arkadaşlar bu yerleştirilebilir. on beşe yirmi olur mu? on beşe yirmi. Arkadaşlar on beş şöyle koyarsak on beşlik, e, kısa kenarını, e, yirmilik uzun kenarını da şu şekilde yerleştirdiğimizde arkadaşlar olur. Neden? yüz seksen yirminin katı. dokuz tane böyle koyarız. yüz otuz beş de on beşin katı. Evet. E, o da dokuz katı. dokuz tane böyle koyarız. Yani dokuz çarpı dokuz seksen bir tane yerleştirebiliriz. otuza yirmi olur mu? otuz olsa arkadaşlar evet otuz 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 yüz seksen otuzun katı olur. Peki o zaman burası yirmi olması gerekiyor. yüz otuz beş yirminin katı mı? Değil. O halde arkadaşlar C seçeneğindeki otuza yirmi ölçüleri buraya tam olarak bir yerleştirilme yapılamaz. O halde doğru yanıtımız C seçeneğidir diyoruz.